İkisinin de tadına varsalar keşke ama şu anda bir tane şansları var. O yüzden e, kız çocuktan yana kullanıyorum ben oyumu arkadaşlar. Öpüyorum.
Ben böyle bir kızdan yanayım galiba. Sanki.
Kız erkek ama benim de içime bir prenses doğuyor.
Ee, hadi erkek diyeyim. Tamam, hadi erkek olsun. Peki.
Bana kalırsa erkek olacak ama şu an benim içimden geçen kız olması ama erkek olacağını hissediyorum.
Ben kız gibi hissediyorum ama sağlıkla önemli olan dünyaya gelmesi. İkisini de çok öpüyorum.
Aa, ben kız olarak düşünüyorum ama bakalım. Göreceğiz birazdan.
Üç, iki, bir.